Evet, denk kayığı nedir sorusunun cevabı. Denk kayığı, pereme kütüğü, İnebolu kütüğü ya da İnebolu Denk Kayığı olarak da bilinir. Aslında milli mücadelede çok önemli rol almış. Daha sonradan da ticari gemilere yükleme boşaltmada kullanılmış teknelerdir bunlar. Yöreye özgü tekneler. Genelde üretimi diğer tekne yapım tekniklerinden farklı. Önce kabuk denilen bir yöntemle üretilirler. Bunlardan orijinal, son orijinal denk kayığı Deniz Müzesi'nde muhafaza ediliyor. Yine İnebolu Belediyesi'nin sergilediği bu kayık da orijinale yakın formatta, rahmetli Mustafa Yaşar abi yapmıştı bildiğim kadarıyla. Bir tane de şurada küçük bir replika var. Karşıda halk evinin önünde duruyor. Türk Ocağı binasının pardon. Bu teknede ne var diyeceksiniz. Şimdi bu tekneler kıyıya çekilip yüzdürüldüğü için efendim zamanında yelkenle de yürütülenleri varmış. Yapım tekniği açısından önce kabuk yapılıyor, sonra içine postalar ve koşmalar atılıyor. Bu kayna aynı zamanda kürekçinin oturduğu bir yer olmasının yanı sıra bunlar dışarıda çıkıntıları uzun bırakılıp daha sonraki dönemde gidibot halkası dediğimiz kıyıya çekmek üzere kullanılan kasaların takıldığı yerler o zaman daha pratik olsun diye bir halka değil. Çünkü bu tekneleri yüklüyken kıyıya onlarca hamal bir anda çekiyor. Büyük bir kızağa bulunduğumuz bölge ve havalisinde. Tabii çekerlerken sapanın kasalarını oraya hızlıca takıp bir çırpıda hiç boşluk vermeden 50 kişi sancak tarafından, 50 kişi iskele tarafından asılarak bir anda tekneyi dalganın önünden kopartıp 3 boy 4 boy kıyıya alabiliyorlar ve sonra yükünü boşaltıp tekrar denize dayanıyorlar. Efendim bizim yörede kullanılan felek dediğimiz, tabir ettiğimiz kayıkları çekmekte kullandığımız kızak görevi gören kütükler. Onun yanında tekne devrilmesin diye besi diye adlandırdığımız denge sağlayıcılar. Efendim kıç üzeri, baş üzeri. Kıçtaki tek baba orada dümenci de bir kürekle itiyor aynı zamanda. O işe yarıyor.
Daha sonra Cumhuriyet döneminde milli mücadeledeki tüm cephane, vapurlarla gelen cephane bu kayıklarla, İnebolu Kayıkçılar Loncası tarafından kıyıya çıkartılmış. Ardından daha sonraki dönemde İnebolu Limanı tamamlanmadan önce bu denk kayıklarıyla Kastamonu'nun Küre ilçesinde çıkartılan maden gemilere üçlü dörtlü kazanlar halinde taşınmış. Bunların 3-4 tanesini bir motorlu tekne, motor diyorduk o zaman, deniyormuş o zaman, çekiyor, gemiye bordalatıyor. Dalgayla yükseldiğinde kazana sapanı takıyorlar. Gemi kreynle basıyor yukarı. Efendim boş kazanı geri veriyor. Bunların içinde 3 kişi, bazılarında 4 kişi kazan verip kazan alırlarmış. Efendim şöyle uzaktan yine dümen palası, teknenin görüntüsü. Tabii bu biraz daha şu altta gördüğünüz halkalar da orijinallerinde mevcut. Tabii orijinallerinde kalın tahta sargı ve geçme çivi kullanılıyor. Bunlardan son 3 tanesini, rahmetli dayıma ait olanlarını ben parçaladım. O zamanlar tabii bu mahiyetini bilmiyorduk. Limandan kaldırmamız söylenmişti. Evin oraya taşındı. Orada parçalanıp odun yapıldı. Hala çivileri falan muhafaza ediliyordur. Nitekim son kalanlardan bir tanesi Deniz Müzesi'nde sergileniyor şu an. Aslına uygun olarak restore edilmiş. Gidilip ziyaret edilebilir. İnebolu'da da 3 tane var. Bir tane çok yeni. Onu da ziyaret edip videosunu yapacağım. Mehmet Aksoy abimizin yaptığı bir tane daha var. Limanda uzaktan gördüm. Onun da videosunu çekip paylaşırım. Herkese İnebolu'dan selamlar, sevgiler.